Selamlar dostlarım, ben Crypto Suleyman. Bu videoda size Binance borsasına nasıl para yatırılır ondan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Binance borsasına para yatırmanın birkaç yolu var arkadaşlar. Onlara gelin hep birlikte bir bakalım öncelikle. Arkadaşlar Binance.com'a girdikten sonra sol üst tarafta kripto al, TR'ye yatırın diye bir bölüm var. Buna basıyoruz. Açılan bölümde kripto var ve itibari para var. Yani istersek başka bir borsadaki kripto parayı buraya çekebiliriz ya da Türk lirası yatırabiliriz. İtibari parada görüldüğü üzere Türk lirası, dolar, euro birçok para birimi var. Buradan istediğiniz para birimini seçip o işlemi yapabilirsiniz. Biz de Türk lirası olduğu için TR'ye seçmek zorundayız. Ve burada önerilen olarak popüler olarak kullanılan Papara, İninal ve burada %1,5 kestiğini söylüyor. Papara da %1 kestiğini söylüyor. İninal'da ise %0 komisyon olduğundan bahsetmiş. Ben bunu hiç kullanmadım açıkçası. Tıkladığım zaman ise risk doğrulaması devam ediyor diyor. Bu risk doğrulaması bence bir bug ve burada kaldı. Oysa tüm güvenlik işlemlerimi yaptım. Şifrem değiştirdim. Google kodumu değiştirdim ama yok arkadaşlar. Buradan biz yatıramıyoruz ama işlem basit aslında. Papara'dan yatırmak isteyenler için buradan tutarı girdikten sonra Papara'ya yönlendiriyor sizi. İşlemleri yapabiliyorsunuz. Fakat bu bende açık olmadığı için size gösteremiyorum. O yüzden yine de hani Papara'yı kullanamıyorsanız buradan nasıl kredi kartınızla coin alacaksınız ondan bahsedeceğim. Burada kredi kartı, banka kartı var arkadaşlar. Buna basıyoruz. Açılan bölümde yine burada hemen böyle bir ekran bizi karşılıyor. Bakın diyor ki tutarı girin diyor. Ödeme bilgilerinizi onaylayın. 3'te güvenlik doğrulamasını tamamlayın ve ödemeyi alın diyor. Şimdi burada karşımıza yine Türk lirası ve birçok para birimi var. Biz Türk lirası kullanacağız. Buraya yatırmak istediğimiz tutarı giriyoruz. Örnek vereyim, 10 yazdığında diyor ki minimum 100 lira yatırabilirsin diyor. 100 yazdık. Burada hangi coin alacağını belirtiyorsun. Biz BTC alabiliriz, BNB alabiliriz, BUSD alabiliriz. Bu BUSD Binance'ın USDC yani doların karşılığı neyse o da o oluyor. Ethereum var, XRP var, ADA, DOT ve buradaki sayılı coinleri alabiliyoruz. USDT alabiliriz ve en çok tercih ettiğimiz zaten para birimi bu. Ya biz istersek farklı coinler ya da şeyler de alabiliriz. USDT seçelim. Burada bize banka kartı, burada Visa ya da Mastercard olduğunu söylüyor. Hemen arkadaşlar al USDT kısmına bastığımız zaman bizi burada bir ekran karşılıyor. Kart numaramızı giriyoruz. Son kullanma tarihini ve güvenlik kodunu girdikten sonra ikinci adımda ise bu işlem bitmiş oluyor ve paramız Binance borsasına yatmış oluyor. Bu bir seçenek tabii ki. Kredi kartıyla almak istemeyebilirsiniz. Kredi kartınızı kullanmak istemeyebilirsiniz. O zaman sanal kart oluşturun arkadaşlar ama kendi adınızda olması gerekiyor. Sanal kartınızı bu şekilde aktarabilirsiniz. Tabii ki burada bakın bir kur farkı var. Onu da gözden kaçırmaması gereken bir durum. O çok normal yani yatırırken farklar oluyor. Buradan yatıramıyorsanız tr Binance kısmına gireceğiz arkadaşlar. O da nedir sitesi? tr Binance yazdıktan sonra Google'a ilk çıkan siteye gidiyoruz arkadaşlar. trbinance.com.
Burada da yine cüzdan kısmında bakiyelerimiz var. Yatırma çekme var. Biz yatırma kısmına tıkladığımız zaman karşımıza yine bizi böyle bir ekran karşılıyor. Kripto yatırabiliriz. Türk lirası yatırabiliriz. Buradan Türk lirası seçtiğimiz zaman ise Ziraat Bankası var. Eğer Ziraat Bankası kullanıyorsanız anında para transferi yapabiliyorsunuz. Vakıfbank var. Yine aynı şekilde Vakıfbank kullanan kişiler buradan aynı gün içerisinde transfer yapabilir. Burada şurada günlük ve aylık olan limitlere takılan arkadaşlarımız olmuş. Arkadaşlar günlük 1 milyon Türk lirası, aylık ise 5 milyon Türk lirası yatırma imkanınız var. Yani bu tutar çok yüksek bizim için. O yüzden bazı arkadaşlarımız günlük 1000 lira ya da 5000 lira algılamış. Orada yanılgıya girmeyin. Ve diğer bankalardan yatırmak isteyen kişiler de yine buradan bu IBAN ve alıcı adına parasını gönderebilir. Açıklamaya herhangi bir şey yazmana gerek yok. Zaten sen gönderdikten sonra senin hesabına bir süre sonra yatacaktır. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada hesap bilgileri herkeste aynı. O yüzden kendi adınıza bir banka hesabından göndermeniz gerekiyor. Yoksa paranız askıda kalabilir, geri gelebilir ya da yani arada bir yerde kalabilir. O zaman problem yaşarsınız. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi bankadan IBAN bölümüne alıcısına BN Teknoloji Anonim Şirketi IBAN'ı da buradan kopyalayıp gönderdiğiniz zaman hesabınıza yaklaşık olarak en iyi ihtimalle 5 dakika içerisinde, en kötü ihtimalle ise 1 saat gibi bir süre içerisinde geçmiş oluyor. Bu 1 saat dediğime bakmayın, yoğunluğa göre değişiyor. Bazen anında geçebiliyor, bilginiz olsun. TL yatırdım diyelim hesabıma. Biz buradan ne yapacağız arkadaşlar? Coin alacağız. Tabii ki bu coinleri USDT'ye çevirmemiz gerekiyor. Ama şöyle bir durum da var. Yani hiç çevirmeden de paranızı dolara yine USDT'ye çevirebiliyorsunuz. Onun da yöntemi şu. Onu da burada anlatmış olayım. Örnek vereyim, bende 3 lira Türk lirası var. Bununla ben bir coin almak istiyorum. Daha önce mesela ben almak istediğim zaman piyasaya giriyorum arkadaşlar. Burada Türk lirasıyla alabileceğim coinler belli. Örnek vereyim, ADA alacağım. ADA'nın fiyatı 11 lira 90 kuruş. Görüldüğü üzere buradaki coinlerin sayısı kısıtlı. Yani globalden kısıtlı. Ya da BUSD'yi alabiliriz. Bu da 811 zaten USDT ile aynı fiyat oluyor. O yüzden biz ne yapacağız arkadaşlar? Örnek vereyim, ADA aldığımızı varsayalım. Buradan ADA al. ADA'nın TL karşı olarak işleminizi yaptınız. Daha sonra cüzdanınıza geliyorsunuz arkadaşlar, bakiyeler kısmına. Burada Binance transfer var. Buna bastıktan sonra arkadaşlar cüzdandan Binance cüzdanı diyor. Burada da yine ADA'yı seçersek şöyle ADA'mızı yazalım. ADA yazalım. ADA Cardano geldi. Seçtikten sonra %100 dediğimiz zaman bu miktarı hiçbir kesinti olmadan ve USDT'ye çevirip para kaybı olmadan da tekrar Binance borsasına transfer etmiş oluyoruz. Binance'da bu Türk lirası gözükmüyor, dolar gözüküyor. Bilginiz olsun. Zaten satarken de direkt dolardan satım yapabilirsiniz. Ya Binance'ın şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Binance'da örnek vereyim, sizin elinizdeki paralar hangi kurda olduğu önemli değil. Satarken direkt çevirmeden satabilirsiniz bu fiyat piyasalarda. Örnek vereyim, USDT'de var. Ben Türk lirası var. Bunu direkt USDT olarak satabiliyorum. BNB olarak satabiliyorum.
Yani burada seçenek çok arkadaşlar. Hiçbir şekilde gidip dönüştürmeden direkt satım yapabiliyorsun. Böyle bir güzelliği var. Öyle söyleyeyim. Onun dışında piyasalar bu şekilde şu an hareketli ve güzel gözüküyor. Dediğim gibi önemli olan nokta şu. Kendi adınıza kayıtlı banka hesabı ya da kredi kartından alışveriş yapmanız gerekiyor. Onun dışında farklı kartlardan yaparsanız bu sizde sorun yaratabilir. Dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu baştan söyleyeyim. Evet, çekme kısmına gelelim arkadaşlar. Çekme kısmında ise bakın Binance borsasında bu cüzdan spot cüzdan özetine gelebilirsiniz ya da TL yatırım kısmına gelin, hiç fark etmez. Çekme kısmında şöyle bir durum var arkadaşlar. Çekmeye tıkladığımız zaman itibari para ya da kripto para olarak çekebiliyoruz. Burada papara %1 kesiyor bizden. Add ve Cash de %1,5 kesiyor. Burada ininal yok görüldüğü üzere ve banka hesabı yok. Şimdi burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Sizin için tutar düşük gözükebilir %1 ama siz 1000 lira ya da 10.000 lira ya da 100.000 lira gibi para çekmeye çalıştığınız zaman bu %1 komisyon gerçekten yüksek. O yüzden ne yapacağız? Biz paramızı dediğim gibi Binance TR kısmına buradan basıp bulunduğumuz coin hangisi ise onu transfer edip TR kısmında satıp daha sonra hesabımıza çekebiliriz. Buradan mesela şuradaki coinlerin hepsini Binance TR hesabına transfer edebiliyoruz. Görüldüğü üzere birçok coin var. Transfer ettikten sonra Binance TR'ye gelip arkadaşlar piyasa kısmında bu coinleri satıp TL'ye çevirdikten sonra çekme kısmına basıp buradan IBAN kısmına IBAN'ımızı yazdıktan sonra miktarı yazıyoruz ve çekiyoruz. Burada minimum 4 lira diyor. Benim de 3 liram kalmış. Yani problem değil. 3 lira dursun burada. Dediğim gibi buradan bu şekilde çekme işlemi yapabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde de paranızı transfer edebilirsiniz banka hesabınıza. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde borsadan borsaya transferi konu alacağız. Örnek vereyim, Paribu'dan Binance'e ya da BTC Türk'ten Binance'e nasıl aktarım yaparız ondan bahsedeceğim. Videomu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.